Merhabalar, Filistin Pod'a hoş geldiniz. Ben Büşra Zişan. Şu anda Filistin'in gündeminde yoğun olarak 14 yıllık bir aradan sonra tekrar gündeme gelen ve yapılması planlanan seçimler var. Gündeme bakmadan önce daha önceki seçimlerde neler olduğunu bir hatırlayalım ve bununla ilgili Filistin'in tecrübelerine bir bakalım istiyorum. Filistin'de ilk parlamento seçimleri 1996 yılında, son başkanlık seçimleri ise 2005 yılının Ocak ayında, milletvekili seçimleri de 2006 yılında yapılmıştı. Hamas hareketi milletvekili seçimlerine katılabilmişti ama başkanlık seçimlerine katılamamıştı. Fetih hareketinin tek adayı Mahmut Abbas seçimi kazanmıştı. Ama Hamas ve İslami Cihat hareketleri bu başkanlık seçimlerinde boykot etmişlerdi. 25 Ocak 2006'da yapılan milletvekili seçimlerinde ise Hamas galip çıkmıştı. Çok büyük bir çoğunlukla. Devlet Başkanı Abbas da Hamas'tan İsmail Heniye'yi kabineyi kurmak için görevlendirmişti. Heniye de bir bakan kurulu listesi sunmuş. Fakat başta İsrail, ABD ve Avrupa Birliği'nin de dahil olduğu ülkeler tarafından reddedilmişti Hamas'ın galibiyeti. Gerekçe ise Hamas'ın terör listesinde olması. Hamas hükümeti bu durum sonucunda her ne kadar ciddi bir direniş gösterse de milletvekili seçimlerinde ezici bir çoğunlukla elde ettiği galibiyeti elinde tutamamıştı. Ama Gazze şeridinde ikinci bir hükümet kurarak orada yönetimi ele geçirmişti. Hala da Gazze'nin yönetimi Hamas'ın elinde. Batı Şeria'nın yönetimi ise Fetih Hareketi'nin yönetimi altında. Bu karışık olaylardan dolayı bir daha seçime gidilememişti Filistin'de. Şimdi ise bir seçimin gündeme gelmesi üzerine birçok yorum, tartışma ve analiz yapıldı. Çünkü aslında Filistin için çok uzun süredir beklenen bir şey bu. Bir de Biden'ın seçimleri kazanmasıyla eş zamanlı olması durumu var. Bu da konuyu ayrıca ele almamızı gerektiren bir boyut. Geçmişi bir hatırladıktan sonra gündeme bakacak olursak Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas gelecek seçimleri Batı Şeria, Doğu Kudüs ve Gazze'de gerçekleştirmek istediğini ifade etti. Tüm Filistinlerin oy kullanması talebi gayet de doğal. İki grubun konuyu müzakere etmek üzere Kahire'de bir araya gelecekleri bildirildi ve Abbas bu toplantıda alınacak olan kararlara uyacaklarını ifade etti. Muhammed İştiye Temmuz ayında yapılacağı kararlaştırılan seçimlerde adayın yine Mahmud Abbas, Fetih Hareketi için adayın Mahmud Abbas olacağını dile getirdi. Seçimler için verilen tarihler ise şöyle: 22 Mayıs 2021'de milletvekili, 31 Temmuz'da ise devlet başkanlığı seçimlerinin yapılması planlanıyor. Bir de sahaya bakalım, halk ne diyor? Seçimle ilgili Filistin halkı arasında farklı görüşler var. Gazze şeridinde yaşayan Filistinler seçimi Fetih ve Hamas arasında bir uzlaşma fırsatı olarak değerlendiriyor. Bazı Filistinler seçimlerin uluslararası sisteme uygun yapılmasının da önemli olduğunu vurguluyor. Fakat bu tartışılır çünkü defalarca kez gördük ki İsrail için bir şeyin uluslararası boyutta ne anlama geldiğinin önem arz etmediği birçok örnek var. En önemlisi Birleşmiş Milletler'e göre İsrail şu anda işgalci bir devlet konumunda.
Tekrar seçimlere dönecek olursak da uzmanlar için ise seçimlerin başarısı üzerine çalışılması gerektiği çok önemli. Çünkü İsrail engeli ve yeni hükümetin uluslararası olarak tanınması gibi güçlüklerle karşı karşıya kalınabileceğini söylüyorlar ve bunu belirterek halkın işgal ve normalleşme gibi tehlikelere karşı geniş çaplı ve ulusal bir fikir birliğini sağlaması gerektiğinin altını çiziyorlar. Önceki deneyimlerden hareketle seçim sonuçlarının kabul görüp görmeyeceği ile ilgili endişelerin olması da tabii ki çok normal. El Halil Üniversitesi Siyasi Bilimler Bölümü öğretim görevlisi Bilal Eşşevbeki ise olaya farklı bir bakış açısı getiriyor. Seçimlerin Filistin'in iç işleriyle ilgili değil de yeni ABD Başkanı Joe Biden'ın otoriter rejimlerle çalışmaya yanaşmadığını dile getirmesiyle ilişkili olabileceğini söylüyor. Aslında değerlendirilmesi gereken bir bakış açısı. Middle East Eye'da seçimlerle ilgili görüşlerini kaleme alan Ömer Aysar'a da Hamas'ın başından beri seçimden yana olumlu tavır takınmasını ayrılıkların sona erdirilmesi yönünde önemli bir adım olarak görüyor. Hakikaten öyle, gerçekten önemli bir adım. Seçimlerin başarılı geçmesi için gerçek ulusal birliğe ve güç dengesine duyulan ihtiyacı o da dile getirenler arasında. Aysara bu birliğin Filistin'in siyasi şeklini yeniden yapılandıracağı görüşünde. Ona göre hem Fetih hem Hamas ciddi sıkıntılar içerisinde. Seçimler ayrılığın son bulmasından ziyade her iki tarafın aralarındaki çekişmelerin çözülmesi için verilecek mücadelenin başlangıcı. Yani bu kadar uzun süre süren bir anlaşmazlığın bir anda biteceği tabii ki söylenemez. Filistin Siyaset Ağı Eşşebeke'nin siyaset araştırmacılarından biri de yazdığı bir yazıda seçimlerin hiçbir şekilde özgürce veya adil olmayacağı yönündeki görüşlerini kaleme alıyor. O da farklı bir boyuttan bakıyor, değerlendiriyor. Aslına bakarsanız ben de biraz bu yönde düşünüyorum. Filistin Kurtuluş Örgütü'nün demokrasi ilkelerini hiçbir zaman birinci sırada tutmadığını ifade ediyor. FKÖ'nün samimiyetine şüpheyle bakıyor. FKÖ'nün Hamas'ı veya İsrail'i sorumlu tutarak seçimi erteleyebileceği ihtimalinin olduğunu söylüyor. Seçimlerin Kudüs'te de yapılmasının istenmesinin seçim yolunda önemli bir engel oluşturduğunu vurguluyor. Geçmişte Abbas ve diğer Filistinli yetkililerinin Kudüs halkının da sandık başına geçmesine müsaade edilmediği takdirde Batı Şeria veya Gazze'de seçime gitmeyecekleri yönündeki açıklamalarını hatırlatan araştırmacı, İsrail hükümetinin Kudüs'te seçime gidilmesine hiçbir şekilde sıcak bakmadığını ve yine bakmayacağının altını çiziyor. İsrail için seçime müsaade etmenin Filistinlerin meşru varlıklarını kabul etmek anlamına geleceği ve bunun İsrail'in şehrin bütün üzerindeki hakimiyetini sarsacağı dolayısıyla da mümkün olmayacağını söylüyor. Aslında haksız da sayılmaz. Bu haftalık yayınımızın sonuna geldik. Filistin'de seçimlerle ilgili gelişmeler oldukça bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.